Evet, çayınızı kahvenizi aldıysanız başlıyorum. Herkese selamlar, hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir ve kendinize dikkat ediyorsunuzdur bu dönemde. Bugün sizlerle Huawei'nin A M D işlemcili bir laptopu olan MateBook on dördü detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Neden bu laptopun incelemesini şimdi çekiyorum? Sosyal medyadan pek çok soru geliyor. İşte abi uygun fiyata bir laptop önerir misin? İşte okulda kullanmak için bir laptop arıyorum. Çok fazla pahalı olmasına gerek yok. Ben zaten oyun oynamayacağım. İnternete gireyim, ödevlerimi yapayım, Netflix'ten dizi izleyeyim tarzında bir laptop arıyorum diyorsunuz ya bana. İşte o nedenle bu laptopun incelemesini çekmeye karar verdim ki ben de bunu uzun süredir aktif olarak kullanıyorum. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O halde detaylara geçiyorum. Aynı zamanda alt tarafta bir link de bıraktım. O link üzerinden bu cihaza ulaşabilirsiniz, sahip olabilirsiniz. Tamam, anlatmaya başlıyorum. Şunu da belirteyim, bu videodan çok fazla detayda kullanmayabilirim çünkü genel deneyimlerimi anlatacağım sizlere. Biliyorsunuz Huawei'nin akıllı telefon alanında mücadelesi, yani A B D ve Google'la mücadelesi devam ederken şirketin dizüstü bilgisayar alanındaki muazzam başarısı bazen fark edilemeyebiliyor. İlk MateBook'lar güçlü özelliklere ve şık bir tasarımla geldiğinden beri Huawei tasarımı istikrarlı bir şekilde geliştirdi arkadaşlar. Aynı zamanda neredeyse her fiyat noktasında rekabetçi bir dizüstü bilgisayarda geliştiriyor ve geliştirmeye de devam ediyor. Ben de daha önceki modele çok benzese de daha fazla güç sunarak Intel'den A M D'ye sıçrayan ve Huawei Share desteğini geliştiren iki bin yirmi model MateBook on dördü uzun süredir aktif bir şekilde kullanıyorum. İşte gerek Photoshop'ta, gerek Lightroom'da, gerekse günlük yazışmalarda vesaire bu cihazı kullanıyorum. Bu arada MateBook on dört Windows on çalıştırıyor ve Google'da gayet iyi bir şekilde bu cihazda çalışıyor ve Google uygulamalarına, ekosistemine erişebiliyorsunuz. Tasarım anlamında Huawei temelde hala bir MacBook'a benzese de iki bin yirmi model matebook on dört ile denenmiş ve test edilmiş tasarım diline sadık kalıyor. Yani eski tasarım dili burada yine devam ettiriliyor. Şık ve kompakt mı? Tabii ki de. İkisi de burada size sunuluyor. Şasi esasen iki bin on dokuz modelinden farklı değil ancak bu kötü bir şey de değil. on dört inç ekrana rağmen oldukça ince, minyon bir makine elde edebileceğiniz anlamına da geliyor. Bunu unutmamak lazım. MateBook on dört ne kadar kalınlıkta ve ağırlıkta derseniz on beş nokta dokuz milim kalınlığında ve yaklaşık bir buçuk kilogram ağırlığında, yani çantanıza attığınızda sizi rahatsız edecek türden bir makine değil. Şirketin amiral gemisi MateBook X veya X Pro kadar ince veya hafif değil. Tamam, bunu kabul ediyorum. Aynı zamanda her ikisinden de önemli ölçüde daha ucuz ve daha fazla bağlantı noktasına sahip. Bunu da unutmayın. Yine de özellikle Huawei'nin malzeme seçimi sayesinde Acer ve Asus'un rakip cihazlarına kıyasla biraz ağır gelebilir. Bunu da kabul ediyorum bu noktada. Gövdenin büyük kısmı alüminyum alaşımdan yapılmış. Bu iyi. Menteşe ve bağlantı noktası kapakları e, plastik olsa da bütünlük koyu uzay grisiyle tamamlanmış. Bazı ülkelerde daha açık mistik gümüş seçeneği de mevcut. Bu yapı ve renk aynı zamanda parmak izi lekelerini ve bıraktığı yağı da gizliyor aslında bir şekilde. Profesyonel görünecek kadar ölçülü ama yine de biraz gösteriş için şık bir makine yapmış burada Huawei. Pratiklik söz konusu olduğunda dizüstü bilgisayar alt kısımdaki kavrayıcı lastik ayaklar sayesinde hani masaya sağlam bir şekilde oturuyor, hareket etmiyor. Yine de ekranın menteşeleri biraz sert ve ekranı kaldırmak için iki elinizde kullanmak zorundasınız. Buna ihtiyacınız oluyor. Yani tek elle kapağı açamıyorsunuz. Ancak ekranın günlük kullanımda sallanmadığından ve makul miktarda geriye yaslanmasına izin vermediğinden emin oluyorlar. Yani burada herhangi bir sallantı ve yani bazılarınız takıntıda olur ya, ekran arkaya doğru gidiyor işte sallanıyor falan. O burada yok yani, o güzel. Ekran demişken hani biraz da ekrandan bahsedeyim. Şimdi burada iki bin yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlükte on dört inç dokunmatik ekranlı I P S ekran var. Yani O L E D burada yok arkadaşlar. Bu çözünürlük ise biraz tuhaf geldiyse size, bunun nedeni bu ekranın daha tanıdık on altıya dokuz yerine üçe iki en boy oranında olması. Size ekstra dikey alan sağlayan daha uzun bir ekran var aslında burada. Hani bu da üretkenlik için bir nimet diyebiliriz. MateBook on dördün de aslında odaklandığı yer burası. Bir dizüstü bilgisayarda çoğunlukla Netflix'ten bir şeyler izliyorsanız izlediğiniz her şeyin üstünde ve altında her zaman siyah çubuklar, hani şeritler olacağından ekran siniri bozucu olabilir. Ancak günlerinizi e-posta, Excel veya daha zorlu ya da teknik yazılımlar üzerinde geçiriyorsanız ekstra kaydırma alanı hızla bu dizüstü bilgisayarda en sevdiğiniz şey haline gelecek diye düşünüyorum. Ekranın kendisi parlak mı? Evet, parlak. İyi kontrast ve renk aralığı da var burada. Ancak Huawei'nin diğer dizüstü bilgisayarları gibi özellikle yansıtıcı bir kaplamayla geliyor bu da. Yüksek parlaklığa rağmen yoğun parlamayı önlemek için yapabileceğiniz pek bir şey olmadığından doğrudan güneş ışığı karşısında mücadele edebilirsiniz. Yansımalar olabilir. Buna da dikkat edin. İnce çerçeveler geniş görüş açısı konusunda da size yardımcı oluyor. Üstte ve yanlarda özellikle ince kenarlıklar bulunan yüzde doksan ekran gövde oranı var burada. Ancak Huawei logosunun oturduğu yerde daha ince bir alt çerçeve kullanılmış. Huawei'nin laptop klavyeleri piyasadaki en iyilerden biri değil ama bu kötü demek de değil. Uzun süredir kullanmama rağmen bu laptopu, e, sessizlikte mükemmeller ve yazma deneyimimi de kötü etkilemedi ki ben günümün çoğunu yazı yazarak ve kurgu yaparak geçiren bir insanım. Tam boyutlu klavye neredeyse uçtan uca ulaşıyor ve tasarımın geri kalanı kadar şık ve basit görünüyor. Buradaki aydınlatma sistemi de oldukça hoş. Yaklaşık, e, on beş saniye kadar açık kalıyor. Aydınlatmayı yeniden etkinleştirmek için bir tuşa basmanız gerekiyor. Hani daha yüksek modellerdeki gibi Panele entegre bir yakınlık sensörü burada yok. Tuşların altından ise çok az ışık sızıyor. E, aynı zamanda bir Huawei ticari markası haline gelen şeye de sahip. Bu ne derseniz gizli bir web kamerası. Huawei web kamerasını üzerine bastığınızda açılan sahte bir işlev tuşunun altına kurmuş. Bu özelliği gizlemek ekran çerçevelerinde yerden tasarruf edip mahremiyet sağlamanın akıllıca bir yolu. Şöyle ki işler değişti. Birincisi, diğer üreticiler tasarımdan ödün vermeden web kameralarını ekranların üstüne sığacak şekilde küçülttüler. Daha da önemlisi, neredeyse hepimiz artık kamera karşısında eskisinden çok daha fazla zaman geçiriyoruz. Yazı yazdığınızda parmaklarınız tarafından bloke edilen yukarı doğru bakan bir web kamerası küçük bir rahatsızlıktan gerçek bir şikayet durumuna geçebilir. Şimdi yazı yazıyorsunuz ama direkt parmaklarınız ön planda, biraz sıkıntı olabilir. İzleme paneli, yani şu dokunmatik alan, geniş bir yüzey alanı ve çoklu dokunma desteğiyle keyifli bir deneyim sunuyor. E, Huawei ayrıca Huawei Share etiketini izleme panelinin altına yerleştirdi, taşıdı daha doğrusu. Bu da sizi çirkin bir çıkartmadan kurtarıyor ve daha akıcı bir his veriyor. Bağlantı noktaları bu laptopun diğer güçlü yanı. iki adet U S B A üç nokta iki, U S B C ki bu sadece şarj için kullanılıyor. H D M I ve üç buçuk milim kulaklık mikrofon girişi burada size sunuluyor. MicroSD kart yuvasının olmaması üzücü. Hani olsun isterdim. Ancak bu boyuttaki bir dizüstü bilgisayarda umabileceğiniz hemen hemen her şeyi alıyorsunuz zaten. Hani bunu olmadı ekstra bir adaptörle çözebilirsiniz. Diğer bağlantılara gelirsek elbette Wi-Fi burada var. Ancak yeni Wi-Fi altı standartı için henüz destek yok. Yani bir altı var. Bluetooth ise beş sıfır standardında. Güç düğmesine bir parmak izi sensörü yerleştirilmiş ve makineyi açtığınızda parmağınızı tarayabiliyor. Böylece teorik olarak düğmeye bir kez basmanız hem bilgisayarı hem de kilidi açıyor. Bu çoğunlukla işe yarıyor mu? Evet, yarıyor. Bazen Windows'ta oturum açmak için parmağımı yeniden taratmak zorunda kaldım ama bu nadirdi. Yani bazen taramıyor. Ondan hemen zaten çözüyorsunuz bir kere basmayla. Hoparlörler gövdenin alt tarafında bulunuyor. Masa üzerinde çalışırken seste sorun yok. Ancak MateBook on dördü kucağınızda veya yatağınızda kullanıyorsanız ses kalitesi gözle görülür şekilde zarar görebiliyor. Boğuk sesler duyabilirsiniz. Şimdi gelelim performans kısmına. Kasanın altında ise işler daha ilginç hale geliyor. iki bin yirmi model MateBook on dördün bendeki sürümü A M D destekli. Ancak Avrupa'nın başka yerlerinde Intel destekli seçenekler de mevcut. Türkiye'de de yine A M D destekli olanlar satışta. A M D'yi tercih ediyorsanız seçim güçlü H serisi Ryzen beş dört bin altı yüz H veya Ryzen yedi dört bin sekiz yüz H işlemci arasında olurken Intel'de ise kullanıcılar i beş on iki yüz on U ve bir, e, diğer model i yedi on beş yüz on U arasında seçim yapabiliyor.
Benim test ettiğim ise Ryzen beş dört bin altı yüz H'lı model. A M D işlemcileri inkar edilemeyecek kadar güçlü performans sergiliyor. Ancak bir değiş tokuş var burada. Intel'i seçerseniz Nvidia GeForce M X üç yüz elli G P U da alıyorsunuz. Ekran kartı da alıyorsunuz. A M D seçenekleri ise yalnızca entegre grafik kartıyla sınırlı. Yani burada ekstra harici bir ekran kartı seçeneğiniz yok. Ancak şöyle bir durum var. Her iki durumda da RAM sekiz gigabayt veya on altı gigabayt. A M D modelleri D D R dördü kullanırken Intel modelleri hala daha yavaş olan D D R üç standardını kullanıyor. Her iki modelde de beş yüz on iki gigabayta kadar S S D depolama alanı sunuluyor. Sonuç olarak performans özellikle fiyat göz önüne alındığında gerçekten harika, tatmin edici ve MateBook on dört verdiğiniz çoğu şeyi veya görevi rahatça yerine getirebiliyor. A M D'nin entegre grafik teknolojisi şaşırtıcı derecede sağlam ve bu nedenle MateBook, e, üç D Mark grafik kıyaslamasında geçen yılın modeline göre, ki onda da Core i yedi ve M X iki yüz elli var, e, daha iyi performans gösterdi. Huawei ayrıca A M D çiplerini MateBook on dörtün soğutma kurulumunu yeniden tasarlamak için bir bahane olarak kullandı ve etkileyici sonuçlar da aldı. Tam güçte bile sessiz ve soğuk çalışabiliyor bu alet. Yani performans düşürme veya onu kucağınızda kullanma konusunda endişelenmenize gerek yok. Tamam, iyi hoş hızlı görev yapıyor dedim ama şunu da belirteyim. Grafik anlamında yoğun görevler için bir cihaz, bir laptop arıyorsanız işte bu oyun olabilir, video düzenleme olabilir veya karmaşık üç boyutlu modellemeler olabilir. Muhtemelen başka bir yere bakmak isteyebilirsiniz. Yani bu makine bu tarz görevler için uygun değil. Ancak genel görevler için bir dizüstü bilgisayar arıyorsanız buradaki güç sizin için yeterli olacaktır. Huawei MateBook on dört aynı zamanda bunu kompakt bir şekilde de size sunabiliyor. Yani büyük bir makine değil. Çünkü oyun, işte video falan o tarz bir makine istiyorsanız onlar için doğal olarak boyut da büyüyor. Çünkü işin içine harici ekran kartı vesaire giriyor. Pil konusunda ise burada A M D işlemcilerin güç verimliliği devreye giriyor. Bunlarla birleştiğinde buradaki pil temelde onu tüm gün süren, ayakta kalabilen bir cihaz haline getiriyor. Güç kablosu veya adaptörünü aramadan tüm gün boyunca bu cihazı rahatça kullanabildim. Şarj etmeye gelirsek ürünle birlikte verilen altmış beş watt şarj cihazı pili yarım saatte yüzde kırk beş oranında doldurabiliyor. Bu nedenle tam bir gün için muhtemelen bir saat kadar şarj etmeniz yeterli olacaktır bu cihaz için. Şarj cihazı kompakt ve çoğu telefondan daha büyük de değil. Yani taşınabilir aslında, mobilize o anlamda iyi. U S B C olduğundan çoğu telefonu kolayca şarj ederek sizi ayrı fişler taşımaktan da kurtarıyor veya kablolar taşımaktan da kurtarıyor. Daha önce de söylediğim gibi Huawei'nin dizüstü bilgisayar hattı Microsoft'ta özel bir muafiyet sayesinde şu anda devam eden A B D ticaret yasağından etkilenmiyor. Sıkıntı yok. Bu MateBook on dördün Windows on ile birlikte geldiği ve aynı yazılım, güvenlik ve Google hizmetlerine erişime sahip diğer tüm Windows dizüstü bilgisayarlar gibi çalıştığı anlamına geliyor. Şirket donanım ve yazılım ekosistemini özellikle Huawei Share aracılığıyla oluşturmak için çok çalıştığından diğer Huawei cihazlarını kullanıyorsanız sizin avantajınıza olacaktır. Ki burada bu sayede hızlı veri transferi yapabiliyorsunuz. Şey gibi düşünün, MacBook iPhone ve AirDrop gibi düşünün. Huawei Share artık izleme panelinin altına taşındı. Dediğim gibi işte uyumlu bir Huawei veya Honor cihazınız varsa laptopa bağlamak için izleme dörtgenin üzerinde kısa süre tutabilirsiniz. Hemen eşleşiyorlar. Bu noktada iki cihaz arasında dosyaları sürükleyip bırakabilir. Dizüstü bilgisayarda telefon dosyaları üzerinde çalışabilir ve telefonunuzun ekranını dizüstü bilgisayar ekranına yansıtabilirsiniz. Böylece onu Windows içindeki bir uygulama gibi farenize tıklayarak ona komut verebilir. WhatsApp mesajlarını yazmak için klavyenizi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kullanışlı ama sadece Huawei veya Honor telefon kullanıyorsanız kullanışlı. Sonuca bağlayacak olursam şimdi Huawei A M D destekli iki bin yirmi model MateBook on dört ile paranızın karşılığını büyük şekilde verebiliyor. H serisi Ryzen çipleri yani işlemcileri şu an için bir dizüstü bilgisayarda bulabileceğiniz en iyi performansı sunanlardan biri. En iyisi demiyorum ama iyi olanlardan biri. Hatta bazı dizüstü bilgisayarlarda iki kat fiyatla silikonu geride bırakabiliyor. Boyutu bir dizüstü bilgisayar için biraz ağır olsa da son derece modern bir laptop. Dezavantajları ne derseniz talihsiz web kamerası yerleşimi, e, A M D modellerinde bir G P U seçeneğinin olmaması, yani harici bir G P U seçeneğinin olmaması ve en havalı özelliğinin yani Huawei Share'ın kaçınılmaz olarak sınırlı kullanımı, yani Huawei veya Honor cihazıyla kullanımı. Evet arkadaşlar, uygun fiyata diyebiliyoruz ne yazık ki artık bu fiyat bandındaki laptoplar için. Bu tarz bir laptop arıyorsanız ve işte ben günlük işlerimi yapayım, e-mail takip edeyim, Excel'den bir şeyler yazayım, yazı yazayım, ödev yapayım, film, dizi izleyeyim diyorsanız bu tarz bir laptopa, özellikle de Huawei MateBook on dörde bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi daha böyle oyun için işte üç boyutlu modelleme, video kurgu istiyorsanız yine Huawei'nin diğer modellerine veya rakiplerine bakabilirsiniz. Umarım Huawei MateBook on dört hakkında sizi bilgilendirebilmişimdir. Değinmediğim bir konu varsa ki elbette vardır. Alt tarafta yorumlarda buluşalım. Alt taraftan sorabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışırım merak ettiklerinizde. Kapatmadan önce de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıklı günler.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound.